Evet dostlar. Trene bindik. Şimdi kondüktör geldi. Sağ olsun bayağı bir ilgilendi. Çünkü hangi durakta ineceğimi bilmiyordum. Mezdra durağında inecekmişim. Oradan trenle bir aktarma yapacağım. Sofya treni. Bir aktarma yapacağım. Oradan Montana'ya geçiş yapacağız. Ortalama 6 saat sürecek yolculuk. Saat 4.30 gibi Mezdra'da olacağız. Ondan sonra saat 7.30 gibi de, yani aktarmadan sonra saat 7.30 gibi de Montana'da olacağız.
Bakalım nasıl olacak? Eğlenceli olacağı benziyor. Şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadım da. Zaten burada da yalnızım. Kimse yok. Özellikle seçtim kompartmanı. Bilet kompartmanım bu değil. Ama oturdum. Kondüktör de geldi zaten. Anlamadığımı bildiği için bir şey de demedi. Kontrol etti biletimi, gitti. Günaydın. Şimdi ben geldim. Montana'dayım. İlk izlenimim kendine şahsına münhasır bir yer. Soğuk ama. Çok soğuk. Hiç planladığım bu değildi. Yani dün Şumen acayip sıcaktı. Kısa kollu geziyorduk. Ben de hava durumuna baktım açıkçası ama hava güzel olacaktı. Ama burası buz gibi ve şu an donuyorum. Mont falan almadım. Hani hava sıcak olacak diye. Keşke alsaydım. Neyse. Valla buraya gelene kadar başıma gelenleri anlatayım ben. Çünkü Mesut bir yere gider de sorun yaşamadan olur mu? Olmaz. Şimdi ilk trene bindiğimde Şumen'den tabii aktarmalı olacağını söylemişlerdi. İlk trenden indim aktarma yerine. Geldim. İsmini de unuttum ya. Of, neresiydi? Kafam durdu şu an. Uyuyamadım. Uykusuzum da zaten. Trenden indim. Diğer treni 10 dakika sonra kalkacaktı. Oraya doğru gittim. Tam trene bineceğim. Dedim bende bir eksiklik var. Ve evet, çantam. Çantamı ilk trende unuttum. Taşıma çantası değil. Yani böyle bel çantası olur ya, içinde şarj aletlerim falan vardı. Power bank vardı. Hepsini fullledim. Kameranın şarj aletinin, power bank'in kablosunu hepsini aldıydım. Hepsi komple gitti. Tam trene bindiğimde aklıma geldi. Kondüktöre söyledim. O da dedi polise gideceksin, tutanak tutacaksın. Onlar oraya bildirecekler. Bıdı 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 bıdı. Dedim şu an ne yapacağım ben? Neyse ondan sonra yapacak dedim bir şey yok. En azından evrak kürek işlerim yok. Yani kimlik, mimlik, cüzdan falan eğer orada olsaydı o sıkıntı olacaktı benim için. En azından onlar yok. Giden şarj aleti olsun, yapacak bir şey yok. Alacağız yenisini mecburen. İşin kötüsü işte burada şarjım olmayacak. Bir yerlerden bir şarj aleti falan alacağım. Bir bakalım ama nasıl yapacağım. Yani sorun yaşamadan olmayacak. Neyse. Tabii aktarmalı ikinci trene bineceğiz. İkinci trenin kondüktör karıya sordum. Hani Montana'ya gideceğim, hangi tren diye. Aa dedi şu gelen tren. Karı beni oraya attı. Siktir oldu gitti ondan sonra. Vidin treniymiş amına koyayım.
Vidin treni. Bindik, Vidin'e gittik. Sonra bana dediler bu Montana treni değil. Ben dedim ne yapacağım? Orada indik. Geldiğim yere geri döndüm. Ondan sonra Montana treni de yaklaşık 1 saat 50 dakika sonra gelecek. Bundan 1 saat 50 dakika ben ne yapacağım orada? Hava soğuk. Gecenin bir yarısı saat 4 mü ne? 3. trene bineceğiz, gideceğiz. 3. treni beklerken baktım ki şarj aletim azalıyor. Adama falan söyledim. Hani böyle böyle çantam kaldı. Oradaki bilet satan adama söyledim. Çantam kaldı dedim. Hani şarj aletim falan da yok dedim. Telefonu şarja takar mısınız falan dedim. O da tamam getir takalım falan dedi. Sağ olsun ilgilendi o biraz. Telefon falan açtı oradaki garamara. Hani bulursanız Şumen garına bırakın falan diye ama zannetmiyorum o gitmiştir ya. Bir sürü kişi oturup kalkmıştır oraya şu ana kadar. O giden gitti. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra şimdi buraya geldim, aslında karşı taraf güzel gibi gözüküyor. Hani bir gezineceğim, bir bakacağım. Hani nasıl olacak, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Bir haritalardan etrafa bir bakacağım. Gezilecek neresi var, neresi yok ona bir bakacağım. Çok soğuk ama ya. Hiç keyifli bir gezinti olmayacak gibi geliyor bana. Benim de hiç şansım, bahtım gülmez ki böyle şeylerde. Daha önce Rusya gezisinde de böyle bir şey olmuştu değil mi? Tam gitmiştim. Yağmura yakalandım. Burada da hava buz gibi. Keşke üstüme kalın bir şey alsaydım. Ne koyayım ya. Ne vareler atlattık buraya gelene kadar. Gerçi meydanı var gibi, güzel bir yer gibi gibi ama işte daha sabahın körü. Kendime bir yere mi atsam, ne yapsam bilmiyorum ki. Gezineceğiz, tozacağız. Büyük bir parkı var buranın. O büyük parka gideceğim. Havanın biraz ısınmasını istiyorum ama ya. Hava, güneş falan açmaya çalışıyor orada. Kara bulutlar falan var ama güneş açsa. Bu ne? Otel Şiomir. Ha, Şiomir. Ha. Lanet olsun ya. Bu Kiril alfabesini bir türlü öğrenemedim. Neyse. Şu an hava 9 derece diyor ama yalanı sikeyim ben seni. Kesinlikle 9 derece falan değil. 4-5 derece falan. Çok soğuk. Burnum dondu. Hatta bak görüyorsunuz kıpkırmızı oldum ha.
Neyse aşağı doğru gidiyorum ben. Etrafı gezeceğim. İlginç bir yer bulursam bu arada şey yapacağım. Çekeceğim. Bir yerleri çekeceğim zaten de. Ama söyleyeyim, farklı çizgisi olan bir yer. Yani otobüsleri bile böyle Montana AT falan yazıyor böyle. Enteresan bir yer. Bir gezeceğiz bakalım. Kayda değer bir şey bulursam kesinlikle çekeceğim. Şimdilik kıpkırmızı bir burunla bir gezelim bakalım nasıl olacak. Hadi çekelim.
Vallahi şu anda geziyorum. Bayağı bir dolandım. Ama ismine yakışır bir yer değil. Ben Montana deyince böyle farklı, böyle klas bir yer bekliyordum ama şöyle bir kalenin içindeyim. Kale mi artık ne bilmiyorum ki. Yani korunaklı da değil. Böyle bir kale. Ha, böyle. Geziyorum. Güzel bir şey. İçine girip çıkıyorum ama hiç yukarıya kadar çıktım. Ne özelliği var anlayamadım ama şurada karşıda dağlar var. Kar var orada. Yani gözüküyor. Bir kalesi varmış zaten burada gezilecek. Şimdi burayla ilgili bir bilgi istemeyin benden amına koyayım. Yok. Yani şeye bile söyleyin. Wikipedia'ya bile baktım. Burayla ilgili öyle ağam şam bir bilgi yok. Yok yani. YouTube'a baktım, Google'a girdim. Hani tarihin Osmanlı'nın 675 yıllarında mı ne hüküm sürdüğü bolca sur ve kalenin olduğu bir yer olarak geçiyor ama onun dışında bir şey yok. Şu an şöyle bir kaleden yukarıya doğru çıkıyorum. Bu bayağı bir çıkıyor ama burası. Burayı da şansı buldum ha. Yani kimse bana aa şurada bir şey var demedi. Otogarda bir karıya sordum. Dedim burada gezilecekler Neznam diyor. Neznam amına koyayım. Karılardan yana şansım bir türlü gülmedi ha. O tren garının oradaki koca götlü karıya da uyuz oldum. Yanlış trene bindirdi beni. Erkekle evleneceğim anasını satayım. En iyisi onlar. Artık o beni, ben onu bilmiyorum ama yok, karılardan yana şansım yok. Neyse ben çıkıyorum. Bu bayağı bir çıkıyor. Ama burayla ilgili bilgisi olan falan varsa yorumlarda da yazsın. Yorumlarda tartışalım. Yorumlarınızı okuyorum ben. Beğenin, tık tık falan yapın bir şeyler. Bu yine yukarıya doğru çıkıyor. Ben bir çıkayım yukarıya doğru. Bakayım ne olacak. Hava bu arada açtı biraz. Biraz iyi gibi şu an. Ilımaya başladı. Saat 9.30'a geliyor. 9'u 10 geçiyor şu an. Hava ısınacak. Isınınca biraz daha keyifli gezerim. Ama bu şarj olayını bir çözmem lazım ha. Vallahi telefon falan. Yeminle telefon şarjı biterse dımdızlak kalırım burada. Çeviriyle anlaşıyorum çünkü anasını satayım.
<laughs> Millete bir mayka tiputka mı diyeceğim? Tövbe estağfurullah. O şakaydı. Şarj olayını çözmem lazım ama bir yerden bir şarj aleti mi alacağım? Bir power bank mi alacağım? Bir şey alıp şarj etmem lazım. Yoksa hayatta derdimi anlatamam hiç kimseye. Yeminle kalırım burada. Artık cami de yok ama kiliseye gider mendilimi açarım. Burada çadırımı kurarım. Yapacağız bir şeyler. Bakalım ne olacak. Şarj olayını çözmek lazım. Bir şey dikkatimi çekti. Bak geziyorum. Görüyor musunuz? Her direğin başında iki tane kamera var. Yani gözetleniyoruz. Bulgaristan'da böyle bir şey çok dikkatimi çekti yani ya. Niye var ki bu kadar? Ne yapıyorlar? Adam mı kesiyorlar? Bir iş mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Niye bu kadar kamera var ki? Neyse. Ben şu karşıya doğru gideyim. Ah, evet. Yoruldum ya. Bayağı gezdim ama şurada bir haç var.